Zeyd bin Desine diyor ki müşrikler, istemez misin ya Zeyd, senin yerine şu anda Muhammed olsun da biz işte aynı şeyi ona yapalım. Seni bırakalım. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki vallahi diyoruz, vallahi değil diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in burada olmasını, ben diyor onun saçının bir teline bile diyor, bir teline bile zarar gelmesini ben diyor istemem. Hubeyb bin Adi var radıyallahu anh. Hubeyb bin Adi bir Maune faciasında esir alıp da Mekke'ye götürüyorlar. Bir ay boyunca bir sürü işkenceler yapıyorlar ve daha sonra böyle bir şeye ne diyelim asıp da bir böyle direğe asıp daha sonra oklarla, mızraklarla onu şehit edecekleri zaman, idam edecekleri zaman insanlar diyor ki çıkıyor, diyor ki bana müsaade ederseniz diyor iki rekat namaz kılayım. Tamam diyorlar. Hubeyb bin Adi radıyallahu anh genç sahabe efendilerimizden bir tanesi. İdam edilecek, iki rekat namaz kılıyor ve namazdan sonra diyor ki vallahi diyor içinizden diyor belki şöyle demeyeceğinizi bilseydim diyor ben bu kıldığım namazı daha fazla uzatırdım. Yani Hubeyb ölümden korktu da namazı uzattı demeyeceğinizi bilseydim ben bu namazımı daha fazla uzatırdım ama diyor uzatmadım. Ve ona da aynı şeyi soruyorlar. Diyorlar ki ey Hubeyb sen istemez misin? Ebu Sufyan anlatıyor daha sonra bunu. Ebu Sufyan çünkü Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oluyor ve başka Müslüman olanlar da var. Hubeyb bin Adi'nin o şekilde şehit olmasından sonra. İman işte bu abi. İman, iman istikamet ister. İman aşk ister, muhabbet ister. Kalbinden taşması lazım abi, taşması. Şekil değiştirmemesi lazım. İman bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşünün Medine'de, kendisi Mekke'de ve Hubeyb bin Adi'yi asıyorlar direğe, asılmışlar. Herkes böyle 40 tane ailenin işte ne diyeyim savaşçıları gelmiş. Çünkü and içmişler Hubeyb bin Adi'yi o şekilde öldürmeye. Ve hepsinin mızraklar var ellerinde. Her biri mızrağı Hubeyb bin Adi'nin bir tarafına batırıyor. Batırıyorlar, çekiyorlar. Batırıyorlar, çekiyorlar. Ve diyorlar ki istemez misin ya Hubeyb? Senin yerinde şu anda Muhammed olsun sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Hubeyb bin Adi, vallahi diyor aynı Zeyd bin Desine'nin dediği gibi ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değil burada olmasını ben diyor onun saçının bir teline bile zarar gelmesini istemem diyor. Ve diyor ki ya Rabbi diyor şu an diyor ben hiçbir tanıdık çehre görmüyorum burada. Çünkü hep müşrikler var ve kendisi şehit olacak. Benim diyor selamı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştır. Esselamu aleyke ya Resulallah diyor.
Ve Mekke'de bunu söylediği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte düşünün yani Hubeyb bin Adi diyor ki şu an diyor kardeşiniz Hubeyb'i Mekkeliler şehit ediyorlar ve aleykesselam ya Hubeyb diye onun selamına cevap veriyor. İşte iman bu kardeşim, iman bu. İman bunu seni bu hale getirmesi lazım. Biz şimdi 21. yüzyılda yaşıyoruz diye zannetmeyin ki efendim biz uzağız, işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i görmedik, işte biz bu şeylerde mahrumuz. Mahrum değilsin ama senin imanın noksan. İmanın taklidi imanda kalmış. O taklidi iman seni belki küfre götürecek duruma getirmiş. Sen farkında değilsin. Allah Resulü'ne sevgini yitirmişsin. Allah'a sevgini yitirmişsin. Saygını yitirmişsin. İşlediğin haramlarla bile Allah'a yol bulacağını zannediyorsun. Ya böyle bir yol olur mu? Cenab-ı Hak inşallah hepimize anlayış versin. Hepimize akıl versin. Cenab-ı Hak hidayetlerimizi artırsın inşallah.